Burası Beytepe yerleşkesi A kapısı. Hacettepe'nin ana giriş kapısı da denebilir. Aşağıdan beş yüz elli numaralı ringe binerek okula giriş yapabiliyorsunuz.
Okula giriş yaparken Hacettepe kimlik kartınızı göstererek bir kontrolden geçiyorsunuz. Bu aynı zamanda nizamiye oluyor. Hani arabayla geliyorsanız da arabayla gireceğiniz kesim var. Eğer stickerınız varsa stickerınızla rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. Ama stickerınız yoksa nizamiyeye başvuru yaparak kimliğinizi bırakıp bir kart alıyorsunuz. Sonrasında çık- çıkarken yine kimliğinizi geri alabilirsiniz.
Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı eskiden Beşevler yerleşkesinde yer almaktaydı. Şimdi artık kampüsümüzün içinde. Aynı zamanda Hacettepe'nin en yeni ve en büyük binası.
Konservatuvar binası çok büyük ve çok kapsamlı bir bina ve öğrenciler için çok fazla imkana sahip. Zaten yeni bir bina olduğu için hani tuvaletleri de çok <laughs> temiz açıkçası. Gerçekten öğrencilerin hani B A M'a gitmesine gerek kalmıyor neredeyse. Burada bütün vakitlerini geçirebiliyor. Burası okulumuzun Tunçalp Özgen Kongre ve Kültür Merkezi. Burada okulun büyük etkinlikleri yapılıyor ve oryantasyon haftasında buraya sıkça yolunuz düşecektir.
Kristal Geyik ve Kariyer Fuarı gibi okulumuzun köklü etkinlikleri, aynı zamanda Hacettepe İşletme Topluluğu'nun, topluluğumuzun söyleşileri de burada yapılmakta. Aynı zamanda okulumuzun yüzme havuzu da yan tarafta bulunmakta.
Burası M E, K salonu, Mehmet Akif Ersoy salonu ve öğretim elemanları kafeteryasının olduğu kısım. Bu girişten buralara ulaşabiliyorsunuz. Diğer kapıdan girdiğinizde de öğrencilerin yemek yediği kısım bulunmakta. Okulumuzun Güzel Sanatlar Fakültesi, yanında gördüğünüz gibi binalarımız bulunmakta. Ve buradaki heykellere baktığınızda çimlerde gördükleriniz, onlar da hocalarımızın yaptığı çalışmalar oluyor. Buradan devam ettiğinizde İktisadi İdari Bilimler Fakültesine rahatlıkla çıkabilirsiniz. Kestirme bir yol olarak. Burası Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi. iki bin on ikide eğitime başladılar ve Ankara'nın kaliteli hukuk fakültelerinden çok başarılı eğitim veriyorlar.
E, burası Mediko yani gün hastanesi. Kalanlar acil bir şey yaşadıklarında buraya gelebiliyorlar. Acil servisi var.
Aynı zamanda çeşitli problemler için de randevu alıp buradaki polikliniklerden ve diğer imkanlardan da yararlanabiliyorsunuz. Burası City Center. Genelde Edebiyat Fakültesine, Mühendislik Fakültesine daha yakın olduğu için öğrenciler birçok vaktini aslında burada geçiriyor.
Aynen öyle. Üç katlı burası. İlk iki katında daha çok yemek yeniyor. Üçüncü katta da PlayStation, bilardo gibi şeyler işte. Öğrenciler burada vakit geçirebiliyor. E, burası bilgisayar laboratuvarı. Kütüphane final döneminde çok dolu olduğunda buraya kullanabiliyorsunuz ya da bilgisayarla bir işiniz varsa da burada halledebiliyorsunuz.
Yemekhane meydanı, ee, arka tarafımızda merkez yemekhanemiz, işte kırtasiyemiz vesaire bulunuyor. Bunun dışında da genelde bahar güz dönemlerinde çok yoğun olduğunda topluluklar yemekhane meydanında genelde stand açıyor ve çok keyifli zamanlar geçirebiliyoruz.
Öğle vaktinde özellikle güzel bir yemek çıkıyorsa burada inanılmaz böyle dolambaçlı dolambaçlı sıralar oluyor. E, Burası yemekhane. İçerideki kiosklardan kartınıza parayı yüklettikten sonra okul kartınızla yemeklerinizi alabiliyoruz.
Aynı zamanda okula servisle vesaire ulaşım sağlayanlar için de okul kartlarımıza yine buradan para yükleyip ulaşımımızı o şekilde sağlayabiliyoruz.
Burası da kütüphanemiz. Genelde vize final dönemlerinde burası inanılmaz kalabalık oluyor. Üç katlı ve işte çeşitli odalar vesaire bulunuyor. Bunları da önceden rezerve edip kullanabiliyorsunuz.
Alt kat ve üst kat kapanıyor ama orta kat yirmi dört saat açık oluyor vize final döneminde.
yirmi dört saat açık oluyor.
Aşağıda
Burada da A T M'ler var. İşte bütün para işlerinizi ya da A T M ile olan işlerinizi burada kolayca ve rahatlıkla halledebiliyorsunuz.
yurt ödemesinin olduğu günler veya K Y K'nın yattığı günler de burası inanılmaz yoğun oluyor. Yürüyemiyoruz bile neredeyse buradan geçip.
Arkada gördüğünüz alan e, Öğrenci Evleri Müdürlüğü. Bu öğrenci evlerinden birçok yerde var. N blok, L blok, M blok vesaire birçok blok var. E, bunlar da ücretli bloklar. Beytepe yerleşkesinde bulunan ve kaliteli e, kalma yerlerinden, konaklardan konaklamak için kullanabileceğiniz yerlerden birisi. Ben rica ediyorum.
Kampüste kalmak için en rahat yerlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Kalmayı çok istedim, başvurdum ama ne yazık ki almadılar.
Aynen. Çıkıp çıkmama durumum var. Duruma göre değişebiliyor. Arkadaşlar arkanızda gördüğünüz alanda daha demin bahsettiğimiz yurtlardan başkası ayrı bir yurt, ayrı bir özel yurt. Atatepe Öğrenci Yurdu. Kız erkek karışık kalınıyor. Aynı zamanda yakın zamanda buraya bir Atatepe kafe açıldı. Burası öğrenciler arasında çok tercih edilen yerlerden birisi haline geldi.
Yani kampüste rahat yaşam alanlarından bir tanesi.
Aynı zamanda arkada gördüğünüz Yurt Store'u biraz tanıtmak istiyorum şimdi size. Bir zamanlar sene takribi iki bin on yedi iki bin on sekiz bandı. Orada çok güzel bir yaşam alanı vardı. Öğrencilerin takılabileceği çok küçüktü, butik bir yerdi. Seviyorduk orada takılmayı fakat kapandı. Muhtemelen inşallah ya da yani bilmiyorum. Yeni bir şeyler, yeni bir proje olur, orası canlanır. Çok isteriz.
Evet arkadaşlar, burası da ders aralarında çokça takılacağınız B A M.
Bura piyasa gençler, piyasa. <laughs> Arkadaşlar burası okulun yani bizim en çok takılmayı sevdiğimiz yer ders aralarında, boş vakitlerimizde. Ekseriyetle buraya geliriz. Burada takılırız. Kahvemizi içeriz. Starbucks yok, artık kapandı. Karibu'dan veya Arabika'dan. Yemeğimizi yeriz, otururuz. Tavla oynarız, okey oynarız, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Burası gerçekten öğrencilerin de ana hattıyla yani Beytepe öğrencilerinin de sevdiği bir lokasyondur.
Kesinlikle bu sandalyelerden yanınızda bulundurun.
Bu arada mutlaka.
Çünkü bu gördüğünüz alanda hiçbir zaman yer bulamayacaksınız.
Ee, yukarıda gördüğünüz yer, yani karşıdaki, burası Parlar Kız Yurdu. Ee, burada özel bir yurt burası, takdir edersiniz ki Atatepe gibi tıpkı. Ee,
Okulda yemek yiyebileceğiniz en güzel yer. Açık büfe.
sponsorluk almadık.
İstediğiniz kadar alın.
Sponsorluk vallahi almadık, seviyoruz.
Tabağınızı istediğinizi dolduruyorsunuz. Ağırlığına göre ödüyorsunuz ve her zaman ucuz.
En çok ne kadar ödemiştin?
on iki on üç lira ödemişliğim var maksimum.
Sen ama az ben. Ben on dokuz yirmileri gördüm. Ki otuzu gören arkadaşlarım da var rivayete göre. Güzel bir yer ama Parları çok takdir ederiz. Arkada da e, Spor Bilimleri Fakültesi var. Burada şimdi. Arkamızda gördüğünüz alan Beytepe Stadyumu. Burada e, Amerikan futbolu, rugby ve benzeri spor türevlerini gerçekleştiren insanlar var. Maçlar burada oluyor. Beytepe Red Deers'ın maçları burada oluyor. Deplasmana gitmedikleri halde.
Burası okulumuzun öğrencilerine tamamen açık. İstediğiniz zaman gelip burada sporlarınızı yapabilirsiniz, koşabilirsiniz, top oynayabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz.
Oryantasyonda aynı zamanda burada e, gösteri maçımız oluyor. Beytepe Red Deers'la veya hani kendi aralarında kümeleşip bir gösteri maçı gerçekleştiriyorlar. Oryantasyonda burayı da göreceksiniz zaten. Çok da sık gelmeyeceksiniz eğer spor yapmıyorsanız.
Arkadaşlar, burası okulda ilk tanıyacağınız, ilk göreceğiniz yer Beytepe Açık Hava Tiyatrosu.
Ee, buraya ilk adımınızı attığınız gün oryantasyon günü. Okula ilk geldiğiniz hafta rektörümüz size bir açılış konuşması yapıyor. Aynı zamanda on dokuz Mayıs gibi büyük günlerde büyük etkinlikler düzenleniyor. Ve festivaller genelde burada oluyor. Çok festival görmedim. Bir tane gördüm, o da buradaydı.
Geldiğiniz gün topluluk standımıza bekliyoruz, biz de buradayız.
Mutlaka.
Arkadaşlar sağ tarafımızda kalan e, bölüm makine mühendisliği. Makine mühendisliğinin otoparkı. Sol tarafımızda Yabancı Diller Yüksekokulu. Burada camlı yemekhane vardı zamanında, kapatıldı. Burada da Piramit Kafe var. Burada da e, nasıl tost tarzı böyle hani kantin tarzı alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Çorba. Yabancı Diller Yüksekokulu e, hazırlık okuyacak her arkadaşım burada bir senesi veya yarım senesi geçecek bir e, bölüm. Bazı arkadaşlarınız seve seve okuyacak, bazı arkadaşlarınız söve seve okuyacak. O tamamen kendi İngilizce seviyenize veya hazırlıktaki hocanıza göre değişen bir durum. Ee, burası bu kadar. Burada oturabiliyorsunuz dersleri beklerken. Burada bisiklet park, park edebiliyorsunuz.
Burada Piramit Kafe'den o anlık çay, kahve ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz ki zaten Yabancı Diller Yüksekokulu'nun içinde de kantini bulunuyor. Kendi otomatlar kantin tarzı bulunuyor. Hani hazırlık okuyacaksanız kesinlikle bir seneniz burada geçecek. Sol tarafımızda İdari İktisadi Bilimler Fakültesi kalıyor. Okulumuz teknolojik bir okuldur arkadaşlar. Burada güneş panellerinden elektrik sağlanabiliyor. Sol tarafımızda Beytepe Ortaokulu bulunuyor. Okulumuz içerisinde bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okul. Genelde öğretim üyelerinin çocuklarının okuduğu bir okul. Eğitim fakültesindeki arkadaşlarımız da Beytepe Ortaokulu'nda staj yapabiliyor. Böyle bir staj imkanımız bulunuyor. Şu an İ B F Otoparkı'ndayız. Burası arkadaşlar normalde sene içerisinde park yeri bulmanın gerçekten zorlayıcı olduğu bir yer. Şu an bu kadar boş olduğuna bakmayın. Arkadaşlar burası İdari İktisadi Bilimler Fakültesi, İ B F kısaca adıyla. Ee, genel olarak işte bizim burada topluluk odası bulunuyor veya burada çimlerde ders bek-, derslerinizi beklerken oturabiliyorsunuz aynı zamanda. Yani şöyle ayrılıyor İdari İktisadi Bilimler Fakültesi. Her katta ayrı bir bölümün, bölümün katı oluyor. Mesela e, birinci kat işte siyaset bilimi kamu yönetimi, ikinci kat uluslararası ilişkiler, üçüncü kat iktisat, dördüncü kat işletme şeklinde. Şu an random bir şekilde söyledim. Ama dördüncü katın işletme olduğunu biliyorum bölümünden dolayı. Hocalarla münasebette bulunduğunuz takdirde oraya geçiyorsunuz. Burası İ B F'nin girişi. Tam olarak şurası. İçeride topluluk odamız bulunmakta ve derslikler bulunmakta. İşletme okuyan öğrenciler genelde bütün derslerini bu, e, İ B F'nin bu bölümünde görmekte. İktisat okuyanlar veya maliye okuyanlar da diğer girişteki o bölümde görmekte. Burada banklar var. Yine dersi beklerken oturabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla yine muhabbet edebildiğiniz bir bölüm burası. Sol tarafta genel olarak derslikler oluyor. Sağ tarafta, e, bölüm katları bulunuyor. E, burada kendi konferans salonumuz da bulunmakta. Okuldaki etkinliklerimizin birçoğunu burada gerçekleştirmeyi, gerçekleştirmekteyiz. Alt katta Tuğrul Çubukçu salonu var. E, Arkadaşlar burası Hacettepe Üniversitesi Teknokent. Bu camlı olarak gördüğünüz yer. Burası e, okulda genel olarak bölümlerinizde staj imkanı sunuyor veya gittiğinizde farklı şey, şekillerde görüşmenizi sağlayabildiğiniz bir alan. Yani okulun kendine ait olan e, Ar-Ge gelişip Ar-Ge çalışmalarını yürüttüğü, araştırma geliştirme çalışmalarını yürüttüğü bir bölüm burası. İçerisinde coffee break var. Kahvenizi içebiliyorsunuz veya şok var. Orada alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Hacettepe öğrencisi oraya girebiliyor. Burası Yeşil Vadi ve Endüstri Mühendisliği yolu. Arkadaşlar burası Hacettepe Üniversitesi B kapısı. Hem A kapısı hem B kapısından giriş yapılabiliyor. Burası daha ziyade e, İ B F'ye veya Endüstri Mühendisliğine yakın bir yer. Karşı taraf Bilkent. Bilkent Cyber Park ve Bilkent Kampüsü içerisi. Burası Endüstri Mühendisliği yolu. Burası Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği arkadaşlar. Ee, Bilkent B kapısına yakın olan bir bölüm. Bu bölgede sadece bu bölüm bulunmakta. Ee, alt, altımızda hemen Yeşil Vadi bulunuyor. Ee, ilerisinde de hemen burada bir e, yüksek lisans için bir araştırma enstitüsü bulunuyor. Burası Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği giriş kapısı. Bu yol da Bilkent'le Hacettepe'yi ayıran yol. Burası Bilkent İncek yolu olarak geç, geçiyor. Arkadaşlar burası Yeşil Vadi. Daha da derinlere indikçe bir göletimiz bulunmakta. Burada işte çimlik alanlarda gördüğünüz gibi yapılabiliyor ki en meşhur özelliklerinden bir tanesi de şurada tam olarak gördüğünüz düğün fotoğrafları. Burada e, mezun olan öğrencilerimiz evlenecekleri zaman burada gelip düğün fotoğrafları çekinebiliyorlar. İçeride ve buralarda. Ee, okulun öğrencilerinin tanıdığı böyle bir imkan bulunmakta ki zaten birazdan göreceğiniz üzere içerisi kesinlikle hani e, Ankara içerisinde kalmış çok farklı bir yeşillik alan, çok farklı bir dünya olarak da tanımlayabiliriz.
Arkadaşlar burası Yeşil Vadi'nin merkezi diyebiliriz. Burada içeride e, bu gölün içerisinde balıklar, kaplumbağa, ördek, kurbağa, bir sürü hayvan yaşamını sürdürmekte. Doğal bir ortam olarak söyleyebiliriz burayı. Burada genel olarak sene içerisinde işte arkadaşlarınızla ders aralarında oturup e, buralarda orman içinde muhabbet edebileceğiniz, oturabileceğiniz, her türlü aktiviteyi gerçekleştirebileceğiniz çok güzel bir mekandır burası. Gerçekten hani Hacettepe'nin de övülen yerlerinden bir tanesidir. Hacettepe'de, Beytepe'de okuyan herkes Yeşil Vadi'yi bilir, Yeşil Vadi'yi herkese söyler. Zamanda işletme bölümü tercih edenlerin e, oryantasyon sürecinde topluluğumuz, topluluk olarak buraya getirip ödüllü bir oyun oynatmaktayız. Yine kampüs gezdirirken yine burayı tanıtmaktayız.